Merhaba pisi pisi. Bebek tatlı. Ben de büyüyünce gidiyoruz.
Resmin var duvarda. Dolunay dolunay her
Maskenizi neden ağzınızda değil de başınızda kullanıyorsunuz?
Maske Covid'den bizi koruduğu için başımızın üstünde yeri var.
Ver dedim sana! Gülben! Ver! Gülben! Ver şunu!
Da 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 da. When I popped off, then your girl gave me just a little.
Так, маленький ящик.
Çok zeki olan insanların yazısı neden kötüdür hiç düşündün mü? Çünkü beyinleri o kadar hızlı çalışıyor ki elleri beyinlerinin hızına yetişemiyor ve ortaya kötü bir yazı çıkıyor.
Ensar Ferrari mi Cici Bebe mi?
Cici bebe.
iPhone on iki mi Cici Bebe mi?
Cici bebe.
F on altı mı Cici Bebe mi?
Cici bebe.
Yat mı Cici Bebe mi?
Cici bebe.
beş yüz milyon dolar mı yoksa Cici Bebe mi?
Ee, biraz düşüneyim, biraz düşüneyim. Cici bebe.
Senin kafanı sikeyim.
Uzun zamandan beri bu kadar skin üst üste almamıştım ve zebani bu. Lan iki taşım eksik. Bruh, bruh. Hayır. Lütfen iki taş lazım bir yerden.
Keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
<laughs> Küçük şeyleri seviniyorum ya cidden. <laughs> Evet, iki taş.
Bakıyorsun öyle yine var.
Ben bir de hayallerim, bindik bir gemiye, kaptansa ben yine. Dalmışım o eski günlere, söylenen sözlere içim acıdı yine. Hangi kalbi mutlu edersin, sevebilir misin, sen nasıl birisin?